Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Aycan, Türkçe kökenli olan isminiz ay gibi parlak, güzel ve sevimli anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size hızlı, ayırt edici bir zihinle arkadaş canlısı, dengeli, sevecen bir doğa veriyor. Başkalarıyla çalışmaktan ve organize etmekten hoşlanıyorsunuz. Ancak bazen güven eksikliği, kararsızlık ve hatta tembellik girişimlerinizi bozabilir. Kaliteyi takdir ederek ve paranın değerini bilerek finansal açıdan başarılı olmayı ve hayatın konforunu yaşamayı arzuluyorsunuz. Zor işlerden daha kolay yollarla para kazanmak istiyorsunuz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.